Değerli izleyiciler, A B B T V ekranlarından hepinize merhaba. Bugün Ankara'nın en büyük etkinliği, Türkiye'nin göz bebeği Girişim yirmi üç Zirvesi'nden bahsedeceğiz. Girişim yirmi üç Zirvesi dört beş altı Mayıs'ta Ankara'da tüm Türkiye ile buluşacak. Bugün Girişim yirmi üç Zirvesi'ni bize Doktor Ayşe Kuyrukçu anlatacak. Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, öncelikle sizi tanıyalım çünkü gönüllülük esasına dayalı çok güzel bir projenin yürütme kurulu üyesisiniz. İzleyicilerimiz sizi kısaca tanısınlar.
Tabii. Ee, Ayşe Kuyrukçu ben. on sekiz senedir e, girişimcilik ekosisteminde eğitim, danışmanlık, mentorluk yapıyorum. Eski bir akademisyenim. E, yıllardır tekno girişimcilerle çalışıyorum. Bu ekosistemde olmaktan ve girişimcilikten beslenmekten çok keyif alıyorum. E, programın da içerik sorumlusuyum. E, Yürütme kurulunda program içeriğinden, konuşmacılardan ve konuşmaların e, alt başlıklarından sorumluyum.
Ee, Ayşe Hanım, Girişim yirmi üç Zirvesi şu anda bütün, e, kent ekranlarında, görsel alanlarda aktif bir şekilde kendini göstermeye başladı. E, her zaman büyük pastanın tamamı İstanbul'la bir anılır ama bu sefer Ankara'nın marka kimliğini artıracak, e, Türkiye'ye damgasını vuracak bir etkinlik getiriyoruz Ankara'ya. Bahseder misiniz? Girişim yirmi üç Zirvesi nedir?
Elif Hanım çok doğru söylediniz. Zaten bizim ilk yola çıkışımızda e, hayalimiz buydu. E, girişimcilik ekosistemi hep İstanbul'da. Neden biz bunu Ankara'ya e, taşımayalım diye bir e, hayalle yola çıktık ve içeriğinin şu an herkes tarafından takdir edilen ve kıymetli olduğu düşünülen bir içerikle karşılarına çıktığımızı düşünüyoruz Ankara ekosisteminin. dört beş altı Mayıs'ta üç gün sürecek bir programımız olacak. Dilerseniz ben hangi günlerde nelere değineceğiz, konuşmacılarımızdan biraz bahsedeyim.
Lütfen.
Ee, ilk gün açılış konuşmalarından sonra Sayın Erdem Erkul bize yeni nesil teknoloji girişimciliğini anlatıyor olacak. Ee, eş zamanlı birçok salonumuz var. Üç gün boyunca startupların kendi iş fikirlerini ve sunumlarını sunabilecekleri Pitch Challenge ön eleme salonlarımız olacak. Ee, sanıyorum ilk defa böyle bir zirvede üç gün boyunca sadece startuplara ayrılmış bir salon var. Normalde hep keynote speakerlar, değerli ilham verici konuşmalar, paneller, seminerlerle dolu olur bu tarz organizasyonlar. Ama biz startuplarımızda bu ekosistemin en büyük parçası oldukları için unutmamak istedik. Dolayısıyla bir salonumuzu sadece onlara ayırdık.
Burada farklı dikeylerde sunum yapabilecekler. Eğitim teknolojileri, tarım teknolojileri, N F T, Metaverse, bilgi işlem teknolojileri, oyun, aklınıza gelebilecek bütün dikeylerde, sosyal girişimciler vesaire. Bütün detaylar için aslında web sayfamızdan w w w nokta girişim yirmi üç nokta com'dan tüm detaylara ulaşabilirler. Yine sosyal medya hesaplarımızda da yayınlıyoruz. Ee, ilk günün öğleden sonrası farklı e, panellerle devam ediyor olacak. Kurum içi, kurum dışı girişimcilik konuşuyor olacağız. Burada çok değerli konuşmacılarımızı ağırlıyoruz. Ee, buradaki aslında kıymetli noktalardan bir tanesi, eğer işlerinizin e, katma değerini artıracak yeni ekonominin yeni oyuncuları olan startuplar, girişimciler ile temas etmek istiyorsanız bu oturumu mutlaka dinlemelisiniz. Çünkü artık geldiğimiz noktada e, kurumsal inovasyon dediğimiz e, işler biraz agile yapılması gerekiyor. Bunu da e, hızlı ve çevik yapan startuplar aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla kurum, kurumların startuplarla işbirliği yapması gerekiyor. E, bu bilgilerin tamamına bu oturumda değinilecek. Yine Aytül Erçil hocamız, Profesör Doktor Sayın Aytül Erçil bize akademiden girişimciliğe bir girişimcilik öyküsü başlığı altında kendi serüvenini aktarıyor olacak. E, sponsorlarımızın yine sunumları olacak. E, bu arada sadece ulusal değil, uluslararası bir açılım da yapmak istedik biz Girişim yirmi üçün ilk zirvesinde.
Hı hı.
E, burada farklı elçilikleri ağırlıyoruz. Örneğin Birleşik Krallık'ta inovasyon ve yatırım fırsatları hakkında bilgi almak isteyen girişimcilerimiz gelip dinleyebilirler. Aynı zamanda yine e, Birleşik Krallık'ta işini kurmuş bir e, iyi örnek e, paylaşımı da bu oturum içerisinde yer alacak. Sanayi Bakanlığı Milli Teknoloji Hamlesi ile birlikte Daire Başkanlığı ile beraber bir Turcorn paneli düzenliyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki unicornların e, Türkiye'den çıkmasına da Turcorn adı verildi. E, çok kıymetli Turcornlarımızı ağırlıyor olacağız.
Çok.
E, öğleden sonra Sani Bey'in e, yine bir konuşması olacak. Sani Şenertav Havalimanları e, Yönetim Kurulu Başkan Vekili. Yine Genç Girişim Yönetişim Derneği ile birlikte Tamer Levent'i ağırlıyor olacağız. İşte fırsat etkinlikleri kapsamında. İkinci günü e, ilk günden çok daha hareketli. Her gün birbirinden daha kıymetli ilerleyecek şekilde dolu dolu bir program geliyor. E, Alarko Holding Dijital Dönüşüm ve İnovasyon Direktörü Tal Bey'in e, dijital dönüşüm ve inovasyon konusuyla günü başlıyor olacağız. Daha sonrasında yine dediğim gibi eş zamanlı salonlarda Web üç panelimiz, ülkemizin ilk ulusal startup stratejisi, oyun sektörü panelleri, başarılı girişimcilik ve girişimcilikten sonra nelere dikkat etmeli, ne oluyor serüvenlerinin anlatıldığı konuşmalar yer alacak.
Ee, öğleden sonra teknoloji girişimciliğinde beklenmeyeni yapanlarda Sayın Hande Enes e, yatırımcısı olduğu e, Foriba'nın e, kurucusu Ahmet Bilgen'le bir e, sohbetle ne durumdan nerelere geldiler ve nasıl bir yolculuk e, yaşadılar bunu paylaşacaklar. Çok keyifli olacağına inandığım bir oturumlardan bir tanesi. Yine e, Türkiye Bilişim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Eczacıbaşı'nı ağırlıyoruz. E, Kültür Bakanlığı ve Genç Girişim Yönetişim Derneği ile beraber Gelecek Gençlerle Gelecek projemiz var. Geleceğin teknolojileri ve fikri mülkiyeti konuşuyoruz. Yine Yürütme Kurulu üyelerimizden Sayın Belgin Sadıç Hanım'ın da e, içinde olacağı, Türk Patent Enstitüsü Başkanımızın da e, Cemil Başpınar'ın da e, moderatör olacağı. Etki yaratan girişimi konuşacağız. Satış İş Geliştirme Derneği'nin moderatörlüğü, başkanlığı Özgür Arda'nın başkanlığıyla. Burada Sertaç Doğanay, Itır Erhart ve Erdal Uzunoğlu gibi çok kıymetli isimleri ağırlıyor olacağız bu oturumda. Yine sürdürülebilirlik panelimiz var.
Hı hı.
<laughs> Gördüğünüz gibi dolu dolu her salon. Burada da yine T T G V moderatörlüğünde, Serdar Gökpınar hocamızın moderatörlüğünde iki tane startup'ımız ağırlıyor olacağız. Bunlar sürdürülebilirlikle ilgili çalışıyorlar tabii ki ve Emrah İnce T T G V İklim Elçisi bu oturumda yine yer alıyor olacak.
Hı hı.
Oyun panelimiz var eş zamanlı olarak. Ee, girişimcinin konfor alanının dışına yolculuğu nasıl olur? Sayın Emre Başkan'la bunu konuşuyor olacağız. Azor Brand and People Solutions kurucusu kendisi. Ee, ve günün kapanışında dijital dünyada kadın girişimciliğiyle yapıyoruz.
Evet.
Ee, son güne de değinerek ben programı biraz tamamlayayım. Son günde kitlesel fonlama biliyorsunuz iki bin yirmi birde ülkemizde yasal hale geldikten sonra, zemini e, oturduktan sonra çok popüler bir yatırım aracı olmaya başladı. Startuplar için de ciddi can suyu. Kitlesel fonlamanın gündemini konuşuyor olacağız. Hakan Yıldız Sayın Fon Bulucu'nun moderatörlüğünü yapacağı e, oturumda yine Fon Angel C E O'su Yavuz Kuş'u ağırlıyor olacağız. Diğer panelistlerimiz de belli olduğunda yine web sayfamızdan bakılabilir. E, yatırım paneli olacak. Sayın Ece İdil Kasap'ın moderatörlüğünde iki yüz on ikiden Numan Numan ve beş yüzden Esat Acar'ı ağırlayacağımız çok kıymetli bir yatırım paneli olacak. Öğleden sonramız çok hareketli. <laughs> ChatGPT interneti nasıl değiştirdi? Sayın Şule Güner'den dinleyeceğiz. Cengiz Ulutav, Vestel Ventures Yönetim Kurulu üyesinden yine kıymetli deneyimlerini dinleyeceğiz. Berke Savaş, Girişim Savaşçısı kurucusu, girişim savaşçılığı perspektifini bizlerle paylaşacak.
Ve e, hani üç gün boyunca startuplar sunum yapacak demiştik ya, artık finalinde de Pitch Challenge Final yapıyoruz.
Hı hı.
İlk elliye kalan startup'ımızı yirmi tane yatırımcıyla bir araya getirerek e, bir ödül de koyduğumuz son iki finalistin tekrar yarışarak finalist e, olarak e, çıkacak girişimcimize de yatırım verilen bir kapanış yapıyoruz.
Evet, evet.
Bununla beraber biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, bunu da unutmayalım diyerek yüz girişimcimize ödüllerini veriyor olacağız. Ayrıca e, maalesef biliyorsunuz bir deprem atlattık ve afetler aslında peşimizi bırakmıyor. Peki biz bu ekosistemde neler yapabiliriz? Neler yapılmış? Deprem öncesi ve sonrası çözümleri yine V L Medya'nın sponsorluğunda e, zirveye taşıyoruz. E, deprem için veya afet için ürünlerini geliştiren startuplar bunları paylaşacaklar. E, bir de girişimcilik meydanı yapıyoruz. yirmi tane S T K'nın girişimcilik ekosisteminin mevcut durumu, geleceği, neler yapılmasını açık oturum gibi tartışacağı, sizin de moderatörlüğünüzde çok kıymetli bir S T K meydanının, girişimcilik meydanının gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Seve seve.
Yazılım ve oyunda patent ve e, Sayın Doktor, Doçent Doktor Senem Kayahan'ın bir oturumu ve beş dakikada Amerika'ya ihracat nasıl yapılır Q yedi kurucusu Sadık Vural'ın oturumuyla beraber öğleden sonramızı da kapatıyoruz.
E, ağzınıza sağlık Ayşe Hanım. E, sizden yürütme kurulu üyesi olarak etkinliğin içindeki bu doluluğu anlatmanızı istedik. Çok da güzel anlattınız. E, kapatırken Girişim yirmi üç, e, çoğu insan yirmi üçüncüsü mü oluyor acaba diye bir algıyla soru sorabiliyor. Bir de onu bir kısacık anlatıp e, programımızı nihayetlendirelim.
Tabii e, Girişim yirmi üç aslında ilki gerçekleşiyor. Ee, yine girişte de paylaştığımız gibi bütün ekosistem İstanbul'da. Biz bunu biraz daha bu tarafa çekmek için bu hayalle yola çıktık. İlkini gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üç yılında olmamız sebebiyle Girişim yirmi üç. İnşallah e, ilerleyen senelerde yirmi dört yirmi beş şeklinde devamları da gelecek diye umuyoruz.
yirmi dört. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık Ayşe Hanım.
Konuk ettiğiniz için teşekkürler.
Değerli izleyiciler, detaylarını paylaştığımız Girişim yirmi üç Zirvesi, girişim yirmi üç nokta com adresinden hepinizin girip, kayıt olup, ziyaretçi olarak, katılımcı olarak ya da startupları izleyip feyiz alabileceğiniz bir etkinlik olarak izleyebileceğiniz bir etkinlik. Hepinizi bekliyoruz efendim. dört beş altı Mayıs'ta Ankara Congresium'da bütün kapılarını sizler için açıyor. İyi günler efendim.